Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuğba Seven. Bugün sizlerle çok lezzetli, yumuşacık sucuklu kuru fasulye yapımını anlatacağım. Bir de benim tarifimde denemenizi istedim. İsterseniz pastırmalı da yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öncelikle tarifimiz için 2,5 su bardağı kuru fasulyemizi derin bir kabın içerisine alıyoruz ve içerisinde delik, kötü olmuş, böyle kabukları birbirine toplanmış, yani fasulyenin kalitesiz ve kötü olan yerlerini ayırma işlemini yapıyoruz. Biliyorsunuz her fasulyenin içerisinde mutlaka bu şekilde olanlar olabiliyor. Ben köy fasulyesi kullanıyorum. Market fasulyesinde de aynı şeylerle karşılaşabiliyoruz. Fasulyemizi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra üzerine bolca geçecek şekilde ılık su koyuyorum ve üzerine de biraz tuz ilavesi yapıp şöyle bir karıştırıyorum. Su oranı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bolca koymanız yararınıza olacaktır. Kapağını kapatıp kapağın da havasını alıp bir gece bekletiyorum. Ben birkaç saat dışarıda beklettikten sonra buzdolabına kaldırıp o şekilde sabaha kadar kalmasını tercih ediyorum. Ve sabaha kadar kaldığında fasulyelerim iki katına çıkmış oluyor. Ve suyunu süzüyorum ve bir tencereye alıp tekrar üzerine geçecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Ve fasulyemi ocağıma alıp 10 dakika haşlıyorum. Evet, fasulyem kaynamaya başladı ve 10 dakika olduğunda üzerinde bu şekilde köpükler oluşacaktır. Bu fasulyenin gazını alma işlemidir. Mutlaka yapılması gerekir ki fasulye yerken bizi rahatsız etmesin. Ara ara bu köpükleri alıyoruz ve 10 dakika kadar haşlayıp suyunu süzüyoruz. Zaten 10 dakika haşlandığında gördüğünüz gibi suyu birazcık hafif sararma olacaktır. Bu normal. Haşlandıktan sonra suyunu süzüp artık yapım aşamasına geçiyoruz. Ben 3 tane küçük boy soğan kullandım. Siz isterseniz 2 orta boyda kullanabilirsiniz ya da büyük bir soğan kullanabilirsiniz. Benim soğanlarım biraz küçük olduğu için 3 tane kullandım. İncecik incecik soğanlarımı elimden geldiğince küçük doğramaya çalıştım. Sizler istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Benim biraz hassasiyetim olduğu için en ince boyutunda bir pirinç tanesi kadar olmasına özen gösteriyorum. Soğanlarımı güzel bir şekilde doğruyorum.
Bütün soğanlarımı doğradıktan sonra biber kullanacağım. 6-7 tane sivri biber kullanıyorum. Benim biberlerim birazcık küçüktü. O yüzden biraz daha fazla kullandım ben. 4-5 tane büyük olanlarından kullanabilirsiniz ya da daha fazla da kullanabilirsiniz. Bir tane de kırmızı biberim vardı arada. İsterseniz yarısını kırmızı, yarısını yeşil biber olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz bir tane de kapya biber doğrayabilirsiniz içine. Bizim evde kalmadığı için ben doğramadım. Biberlerimi de normal yuvarlak ince ince doğradım. Evet, geçelim pişirme aşamasına. Birazcık tenceremin içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Bu aşamada yağı çok fazla koymayın ki daha sonra sucukları kavurup içerisine koyacağımız için tekrar bir yağ ilavesi yapacağız. O yüzden çok fazla yağ kullanmıyoruz. Kızan yağımın içerisine soğanlarımı ilave ediyorum ve hafif pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyorum. Evet, soğanlarım kavrulduğunda biberlerimi de içerisine ilave edip biraz da biberlerimle soğanları beraber kavurmaya devam ediyorum. Biberler güzel bir şekilde aromasını verecektir. Eğer biber sevmiyorsanız bu aşamada biber ilave etmek zorunda değilsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Biber salçası sevmiyorsanız onun yerine domates salçasını fazla koyabilirsiniz. Ben ikisini beraber kullanmayı tercih ediyorum. Güzelce salçamızın kokusu gidene kadar, o çiğ kokusu çıkana kadar biberlerimle ve salçamla beraber kavuruyorum. Evet, salçamın kokusu güzelce gitti ve mis gibi bir domates kokusu geldiğinde artık tamamdır. Bunun üzerine fasulyelerimi de ilave ediyorum ve fasulyelerimi de şöyle 1-2 dakika boyunca kavuruyorum. Böylece fasulyelerimiz çok daha lezzetli olacaktır. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırırken de özenle aşağıdan yukarı doğru yaparak her yerine salçalarımızın ulaşmasını sağlıyorum. Evet, güzelce kavuruyorum. Evet, kavrulma işlemi bittikten sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum.
Toplamda 7 bardak ilave ettim ben. 1 litre artı 2 bardak daha sıcak su kullandım. Sıcak su kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Soğuk su yemeklerinizde kullanmayın. Yani olasılığınız varsa sıcak su kullanmaya özen gösterin. Kavrulma işlemini yaparken bir yandan da ocağınıza suyunuzu koyarsanız soğanlarınızı falan kavurana kadar suyunuz da yan tarafta kaynamış olur. İçerisine damak tadınıza göre tuzumuzu ilave ediyoruz. Lütfen tuz oranını kendi damak tadınıza göre ayarlayın. İçerisine mutlaka ve mutlaka bir çay kaşığı tepeleme olacak şekilde kimyon kullanıyorum. Kimyon fasulyemizin hem lezzet verecektir hem de gaz sorununu tamamen ortadan kaldıracaktır ve mideniz gerçekten çok rahat edecektir. Ve bir çay kaşığı da pul biber kullandım. O da ayrıca lezzet veriyor. Dediğim gibi kimyonu mutlaka bu şekilde gazlı olan yiyeceklerde, bakliyatlarda özellikle mutlaka kullanmaya özen gösterin. Gerçekten çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Evet, fasulyem kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp pişirmeye devam ediyorum. Çok harlı ateşte pişirmeyelim ki sürtünme oranı az olsun ve fasulyelerimiz çok fazla dağılmasın. Evet, gelelim sucuklarımızın doğranmasına. Sucuklarımı şöyle ikiye ayırdım ve o şekilde yarım ay şeklinde kullanmak istedim. Ben isterseniz bütün yuvarlak olarak da kullanabilirsiniz. Ben yarım kangaldan biraz daha fazla kullanmak istedim. Siz istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Sucuklarımı çok ince olmayacak şekilde böyle yarım parmak genişliğinde diyebiliriz. Doğruyorum. Çok fazla ince doğramayın ki sucuklarımız şöyle dişe gelir olsun ve fasulyelerle de eşit bir şekilde güzelce pişsin. Evet, bütün sucuklarımı doğradım ve şöyle orta boy bir tavaya yarım yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum ve yağım eriyene kadar bekliyorum. Yağım eridiğinde sucuklarımı içerisine ilave ediyorum ve şöyle nar gibi güzel bir şekilde kızarıp pişene kadar kavurma işlemini yapıyorum. Evet, bu kavurma işlemini fasulyemiz kapatmaya 10 dakika kalarak yapıyoruz ki sucuklarımız çok fazla pişip dağılmasın. O yüzden fasulyelerimizin pişip bir 10 dakika daha pişmeye yakın bu işlemi yapıyoruz. Benim fasulyem toplamda 40 dakikada pişti ve 30. dakikada ben bunu kavurmaya başladım. Umarım sizlerin de fasulyesi çok kolay bir şekilde pişer. Sucuklarımı böyle nar gibi olana kadar güzel bir şekilde kavuruyorum ve fasulyemin içerisine ilave ediyorum.
Gerçekten bu şekilde yaptığınızda çok lezzetli olacağına emin olabilirsiniz. Fasulyelerimi içerisine koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum ve sucuklarımla beraber de bir 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Ben çocuğu servisten almaya gittiğimde o yüzden birazcık serviste geç kalınca birazcık fazla pişti benim fasulyem ve gerçekten çok hızlı pişen bir fasulyeymiş. Dediğim gibi 40 dakikada benim fasulyem düdüklü kullanmadığım halde pişti. Siz biraz daha kontrollü pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Umarım sizler de beğenirsiniz ve deneyip güzel yorumlarınızı yazarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz de bir kalp bırakmayı unutmayın. Benim kuru fasulyenin yanında özellikle olmazsa olmazımdır bu cin biber turşusu. Umarım sizler de seviyorsunuzdur. Benim için olmazsa olmazıdır yani kuru fasulyenin yanında. Bir de kuru soğan tabii ki. Umarım sizler de denersiniz ve güzel yorumlarınızı yazarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim.